Eskiye dönmeliyiz derken, eskiye dönmeliyizin anlamı şu. Sevgili Hasan Hocam da güzel söyledi. Ayağımızı yere sağlam basalım. Biz bu puanları nasıl topladıksa oraya dönelim. Yani bu ne demek? Mücadele etmeden, temaslı oynamadan, rakibin oynamasına müsaade etmeden. Şimdi bizim takım bunu yaptı yani Eyüp maçında. Eyüp maçını Eyüp'ün oynamasına müsaade etti sevgili Ahmet Hocam.
Bayağı ettim hocam. Evet.
Yani bu bizim tarzımız değil.
Özellikle
Tabii.
Olmamalı.
ikinci devre
İkinci yarı, hele ikinci yarı 55 ile 70 arası çok fazla evet.
Bu olmamalı. Yani olmamalı. Onun için buradan mutlaka bizim izlediğimiz gibi hocamız da bunun analizini yapmıştır. Futbolcularla oturmuştur. Ama önemli olan sonunda futbolcu kardeşlerimizin bu özgüvenini tekrar, yani bu bir hata diyelim, kırılma anıdır. Bir de düşüş. Bazı takımlar böyle düşüşü, krizi diyelim, düşüşü kısa atlatır.
kısa sürede atlatabilir.
O çok önemli. Yani hani deriz ya kötü oynarken kazanma gibi.